ondan doğmadılar. Tersin. İndir aşağıya. Nerede sesler? Ha, bir going Aynen, aynen, aynen aşağı. Şeyi kapatsana abi, kontağı kapatsana bura. Ulan sen Türk polisi burada seni bekleyecek. Cumhurbaşkanı kalacak, Sağlık Bakanı kalacak, Ha? İçişleri Bakanı uçurtturacak. İnsele var aşağıya, aşağıya. Nerede o? Onlar gerekli Ya Türk devletine küfür ediyor. Heh. Öyle bir şey var mı ya? İşlemler yapıldı bak. Canlı yayın yapıyor. Burada bak siz hayatımızı tehlikeye atıyorsunuz. Burada getirmişiz. Getirmişiz onları yurt dışından. Burada bunların sağlığı için uğraşıyoruz. Küfür eden şerefsiz insin aşağıya. Zindan. Enes. Enes. Zindan Enes. Kimse inemez bak. Sıkıntı kimse şey yok. Müdürüm. Lan Türk devletine kimin eşleşmesi? <laughs> tamam. Lan eleştiren lan namussuz. Vatan haini. Lan Türk devletinin polisi, Türk devletinin sağlık çalışanı senin için uğraşıyor lan burada. Vatan haini. Kimler aşağıya? İn diyoruz lan aşağı. Hadi in. Lan biz girmiyoruz. Polis arkadaşlar var. Polislerimizi görünce. İlimize de bu süreçte bir takım vatandaşlarımız bu yurda yerleştirildi hem son dönemde takip ettiğimiz üzere sosyal medyada bu yurtta kalmakta olan iki tane namussuzun ekmeğini yediği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne efendim sin kaflı söz söyleyerek hakarette bulunduğu tespit ettik. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin hem vatansever, milliyetçi, yükücü gençleri olarak burada demokratik hakkımız olan protesto eylemini gerçekleştirdik. Efendim gönül ister ki tabii ki hep beraber kucaklaşarak kardeşçe yaşayalım. Ama bu futursuzca, bu ahlaksızca davranışın sebebini de çözebilmiş değiliz. Devlet sana sıcak yurtta sıcak aşını vermiş. Sağlığını, doktorunu, polisini 7/24 hizmetine vermiş. Sen hangi akla hizmetle ekmeğini yediğin bu devletin toprağına hakaret etme, Haddine sahip oluyorsun. Başkanım gidiyor mu? Gidelim, gidelim. Arabayı bir şey yaparsanız çıkar, çıkar.